Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere çok lezzetli bir poğaça tarifim var. Buyurun hemen tarife geçelim. Tarif için bir su bardağı ılık sütüm var. Bir paket instant mayam var. Önce mayamın aktifleşmesi için şöyle 2-3 dakika ben mayamı ılık suda bekleteceğim bu şekilde.
Bu şekilde böyle bekletelim 2-3 dakika. Daha sonra tekrar buradayız. Evet arkadaşlar, 2-3 dakika bu şekilde ben mayamı aktifleşmesi için ılık suda beklettim. Daha sonra hemen bir su bardağı ılık süt ilave ettim. 2 yumurtanın beyazı, bir sarısı, bir tanesini üzerine sürmek için sarısını kenara kaldırdım. 2 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir çay bardağı dolu dolu zeytinyağımız var. Zeytinyağımızı da ekleyelim. Tekrardan güzelce şöyle bir karıştıralım. Daha sonra unumuzu ekleyip hemen yoğurmaya başlayacağız. Unumu şöyle kenara alayım. Kaşığı da hemen aradan çıkarayım. Evet arkadaşlar, sizin de ilk defa bu videoda karşılaştıysak bana destek olmak için kanalıma abone olabilir. Beğeni ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Zil sesini de açarsanız attığım videolardan ilk siz haberdar olacaksınızdır. Bu şekilde hele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuralım. Birkaç dakika boyunca güzelce hamurumuzu yoğuralım arkadaşlar. Hamur yoğurma süresini ne kadar uzun tutarsanız poğaçaların o kadar yumuşak ve pufidik olacaktır. Pürüzsüz ve yumuşak bir hamur yoğuralım. Şu an dışarıda çok şiddetli bir yağmur yağıyor. Şiddetli bir gök gürültüsü var. Etraf kapkaranlık. Hamurumu yoğurayım arkadaşlar. Tekrardan burada olacağım. Birkaç dakika boyunca güzel, pürüzsüz bir hamur yoğurdum. Bu şekilde. Sizlere hemen kıvamını göstereyim. Hamuru ilk yoğurmaya başladığımızda elimize, yoğurma kabımıza yapışmalar olabilir arkadaşlar. Buna aldırış etmeden yoğurmaya devam edin. Siz yoğurdukça hamur elinizde, kaseyi de bırakacaktır. Bunu hamuru yeni yoğuran kardeşlerimiz için söylüyorum. Evet, bu şekilde üzerini kapatalım. Vaktiniz varsa bir saat dinlendirin.
Ben de bu arada susamlarımı kavurayım. Susamları da tavaya aldım arkadaşlar. Bu şekilde kısık ateşte yavaş yavaş kavurmaya devam ediyorum. Harlı ateşte eğer susamları kavurursak susamlarda hemen yanma olabiliyor. Bu yüzden ben hep kısık ateşte susamlarımı kavuruyorum. Bu şekilde hafif pembeleşene kadar soğanları kavuralım. Susamlarımı da kavurdum. Soğuması için şöyle tabağıma aldım. Bu şekilde susamlarımı kavursun. Arkadaşlar siz tarifi yapmadan 2-3 saat önce tereyağı ya da margarin hiç fark etmez. Hangisini kullanacaksanız dolaptan alın. Ben dolaptan almayı unutmuşum. Bu yüzden eritmem gerekiyor tereyağını. Eritmeden de kullanabilirsiniz. Tereyağım erisin, hamurum da güzelce dinlensin ki ben poğaçalarımı açayım. Evet arkadaşlar, yeterince dinlendirdiğim hamurumu bu şekilde tezgaha alıyorum. Kısa bir sürede böyle tezgahta yoğuralım ki hamurun havasını alalım. Yedikçe maya kokusunu almayalım. Orta büyüklükte bezeler elde edelim. Gerçekten çok güzel bir poğaça tarifidir arkadaşlar bu. Kesinlikle un kullanmıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi elimize yapışma olmuyor. Hamur çok güzel dinlendi. Bu şekilde bezeler elde edelim. Hamurun tamamını bu şekilde bezeleyelim. Evet arkadaşlar, hamurumdan bu şekilde 19 beze elde ettim. Gördüğünüz gibi gayet de bereketli bir tarif. Üzerini poşet ya da temiz bir sofra beziyle kapatalım. Bir 10 dakika bezelerimizi dinlendirelim. 10 dakika dinlendirdiğim bezelerimin bir tanesini alıyorum. Bu şekilde tezgahta açalım. Elimizle bastırarak hamuru genişletelim. Eritmiş olduğumuz yağdan üzerine dökelim arkadaşlar.
İçi için ben beyaz peynir kullandım. Kenar kısımlarını da bastırarak iyice kapatalım. Bu şekilde bitirmiş olduk. Vallahi yağmur dolu. Beraber yağdı bugün. Hava baya bir soğuk. Böyle giderse arkadaşlar tekrardan kışlık ceketler çıkarılacak. Gerçekten bugün çok üşüyoruz. Bugün hava baya bir soğuk. İstediğiniz iç harcından kullanabilirsiniz bu arada. Hiç fark etmiyor. Kenar kısımlarına bastırıp iyice kapatalım.
Yumurta sarısımızın üstüne bir iki yemek kaşığı süt döktüm arkadaşlar. Bu şekilde poğaçalarımızın her yerine gelecek şekilde sürelim. Kavurmuş olduğumuz susamlara bu şekilde poğaçalarımızı bastıralım. Bol susamlı bir poğaça tarifi. Evet arkadaşlar, susamları batırarak poğaça yapımını hazırlamış olduk, bitirmiş olduk bu sayede. Fırınımı 180 derecede fanlı ayarı açtım ben. 10 dakikadır açık fırınım. Tam ısındı. Hemen poğaçalarımı ısınmış fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Son halleri bu şekilde oldu. Gerçekten de nefis, yumuşacık bir poğaça tarifi oldu. Pişmesiyle bitmesi bir oldu diyorlar ya. Benimki aynen öyle oldu. Ben son hallerini çekene dek çocuklar bu kadarını bitirmiş bile. Kusura bakmayın. Size tamamını gösteremedim. Bu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.